Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir üçgende alan sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C bir üçgen, A C dış açıortay, yedi A D dört A B diye bir oran verilmiş bana. Alan A B D on beş santimetre kare olduğuna göre A D C üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye bize soruyor. Sorumuza geçmeden önce arkadaşlar, sorumuzda kullanacağımız minik bir kuralı hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. İki üçgenin yükseklikleri birbirine eşitse tabanları oranı alanları oranına eşit demektir. Ya bu ne demek? Bunu hemen bir örneklendirelim. Mesela burası iki A olsun, burası üç A olsun arkadaşlar. Dikkat edecek olursanız burada A B D üçgeninin yüksekliği ile A D C üçgeninin yüksekliği aynıdır. Her iki yükseklik de A'dan indirdiğim buradaki mor dikmedir. Bu mor dikme hem buradaki A B D üçgeninin yüksekliğidir hem de A D C üçgeninin yüksekliğidir. Yükseklikler ortak olduğu zaman arkadaşlar tabanlar oranı alanlar oranı yapabiliyorum. Yani iki A'ya iki S gelirken üç A'ya üç S'lik alan gelir diyebilirim arkadaşlar. Ya da eğer tabanlar eşit ayrılmışsa, yani bir kenar ortay alacak olursam A D şeklinde, o zaman buradaki alanların da birbirinin eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin bunu sorumuza bir uygulayalım. yedi A D dört A B'ye eşittir. Yani burada A D'ye dört A diyecek olursam A B yedi A'ymış. Peki bu uzunluklara da X, Y diyelim ve dış açıortay gördüğümüz için dış açıortay teoremimizi uygulayalım. Nasıl uyguluyorduk arkadaşlar dış açıortay teoremimizi? Dış açıortayımız bu tarafa baktığı için ben tam tersi yönde geliyordum. Önce karşıma dört A çıktı. Sonra karşıma yedi A çıktı. O zaman dört A bölü yedi A eşittir. Yine Y'nin bu sefer tamamının oranı Y artı X oranı diyerek hemen yapabiliyoruz. İçler dışlar çarpımı yedi Y eşittir dört Y artı dört X'ten arkadaşlar. üç Y eşittir dört X geldi. Bunun da manası Y gördüğüm yere dört K, X gördüğüm yere üç K yazabilirim demek. O zaman Y gördüğüm yere dört K, X gördüğüm yere üç K yazıyorum. Buradaki iki üçgenin A B D üçgeni ile A D C üçgeninin her ikisinin yüksekliği de A'dan geldiği için ve ortak olduğu için tabanlar oranı alanlar oranı diyebiliyorum arkadaşlar. O zaman üç K'ya on beş düştüyse her K'ya beş, dört K'ya yirmi düşer diyebiliyorum. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.